B grubunda 3. hafta maçı ilk düdük. Trabzonspor maça başladı. İki takıma da başarılar. Kimi zaman oyunu rahatlatmak için deniyorlar. Bu arada Varis'ten Cardozo'ya. Cardozo'nun pası isabetli değil ama bu başka bir pas oldu. Bir şut ve gol! Soner vurdu. Topu ağlara yolladı. Trabzonspor bu güzel golle skorboardu değiştirdi. 13. dakika Soner'in golü, Trabzonspor Manisaspor karşısında 1-0 önde. Şimdi sağ tarafa doğru Serdar ileri çıktı. Serdar gole gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Cardozo ve gol! Trabzonspor farkı ikiye yükseltti. Çok adamla ileri çıkmışken top kaybı yaptı Manisaspor. Salih. Soner. Cardozo duvar pası. Soner ve gol! İkinci yarının hemen başında farkı 3'e yükseltiyor Trabzonspor. Soner'in 2, Trabzonspor'un 3. golü. Ama bütün hatlarıyla rakip yarı alanda savunmasını bile orta çizgiye çıkarttı Bordo Mavililer. Şimdi Serdar ortasında yaptı. Bir şut ve gol! Goller yağmur gibi geliyor. Trabzon'da Soner hat-trick yaptı.
Yapmaya çalışacak ama bu saatten sonra zor.
Serdar sağ taraftan Salih'in bindirmesi var. Salih yerden gönderdi. Serdar, Serdar ve gol! Trabzon'da goller bitmek bilmiyor. 5-0 oldu. 53. dakika. İkinci yarıya çok iyi başladı Serdar Gürler. O kanadı çok iyi kullandı. İshak. İshak'ın ortası. Majid Varis. Varis vurdu, bir gol daha.
Yine Serdar.
Serdar'ın ortasında Varis, bir gol daha. 6-0 oldu skor. Cardozo. Cardozo gidiyor. Cardozo bir çalım. Cardozo bıraktı. Bir vuruş ve 7. gol. Trabzonspor'da 7. golün altında imzası olan isim İshak Doğan. Bordo Mavili takım farkı 7'ye çıkartıyor Hüseyin Avni Aker stadında. Varis. Offside yok. Varis ceza sahasında Cardozo var. Serdar da hareketlendi. Cardozo! Trabzonspor 8-0 önde.
Manisaspor savunmaya çekildi. Tam 8 gol gördü kalesinde. Manisaspor takımı Cardozo, Varis 9-0. Hüseyin Avni Aker'de tarihi akşam. Goller devam ediyor. Trabzonspor atıyor. Skorboard bir kez daha değişiyor. Varis 9-0 yaptı. Sıyrılamadı Serdar'dan. Aykut topa yükseklik kazandırdı. Varis araya girdi. Macit Varis. Cardozo kendisini gösterdi. Oscar Cardozo offside pozisyonunda. Top ağlara gitti ama ağlara giden bu top gol değeri kazanmayacak. Tribünler 10. golü kutlama niyetindeydi ancak kalkan bayrak var. Süleyman serbest vuruşu kullanacak. İki kişilik bir baraj var. Bordo Mavili takımdan Süleyman vurdu. Kaleci İbrahim gole izin vermedi. İki güzel hareket. Süleyman'ın vuruşu da İbrahim'in kurtarışı da aynı güzellikte. Evet, 90. dakika ve Deniz Ateş Bitnel'den son düdük. Tarihi maçı noktalıyor karşılaşmanın hakemi. Trabzonspor Hüseyin Avni Aker'de Manisaspor'u 9-0 mağlup ediyor.